Güvercinin gökyüzüne uçuşunu hayal edin. Güvercin aslında göğermek, mavileşmek, gökyüzüne gitmek, onun rengini almak demek. Sonundaki cin eki birçok kuş türünde var. Bıldırcın, laçin gibi. Şemsi Paşa bir gün Mimar Sinan'ı çağırıyor. Diyor ki öyle bir cami yap ki bu camilerde kuş konmasın ve kuş pisliği olmasın. Mimar Sinan Üsküdar'da öyle bir nokta buluyor ki rüzgarların geçiş noktalarına göre kuşların giremeyeceği bir cami yapıyor. Caminin iki ismi var. Birisi Kuşkonmaz Camii, diğeri Şemsi Paşa Camii. Kalın sağlıcakla.